Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan ve yine 100 yılın en cringe videoları listesinde ilk 10'a girecek bir videoyla ve bu arada 100 yılın en depresif videoları listesinde de ilk 3'e girecek bir video olabilir. Nautilus oynayacağız, Full HD oynayacağız, tek atan misali ve arkada demir attım yalnızlığa şarkısı çalarken her skorda da yine demir attım yalnızlığa diyeceğiz. Bu kadar melankolik, Ramazan Ramazan bu kadar depresif istekleri neden yapıyorsunuz bilmiyorum. 300-400 tane de beğeni vardı bu yorum üzerinde, yanlış hatırlamıyorsam. Karşımda yöne var, Enesso 7 ile oynayacağım. Shadow Smurf ve elimde Spike var, elimde ayı var. Black Blade Z ve Zoom gibi ilginç nicklerle beraber invade yapmışlar. Evet, farklı video isteklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve bir de bir çapa bir çap konuşamadım. Bir çapa olmasa bile bir beğeni atarsanız sevinirim videolar arkadaşlar. Let's go. Ne yapıyor oğlum bu adam? Öldü. Şu an ne? Gel bakayım. Gel. Ağla. Yat aşağı. Dümdüz duruyorum. Dümdüz durup ölünün üzerinde dans ediyorum yöneciğim. Demir attım yalnızlığa. Evet. Tabii ki de şarkı bu şekilde değil. Videoya girmeden önce de dinledim ama kulaklığımı bulamıyorum. Kulaklıkla şu an dinleyemiyorum ama videoya girmeden bir dinledim. <laughs> Ya ses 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 S J S J S J. <laughs> Bu yine geldi buraya, Dar Gaming kulum yapıyor. Gel oğlum. Gel bakayım sen. Gel gel. Heh. Heh. Atlayacağım mı? Atlayacağım mı? Vallahi atladı. Vallahi atladı. Öldün sen. Öldün kanka şu an. Öldün öldün. Oğlum. Tak. Demir attım yalnızlığa. Tak. <laughs> Demir attım yalnızlığa. Bu aslında oğlum niye böyle bu çar? <laughs> Niye böyle bu çar ya? Yalnızlar neydi? Lan neydi ya? Yanlış söyledim, dur. Tepedeki yalnızlığı hissediyorum. Top lane. Tepeden kastım top lane. Ya bir tane bir laf vardı ya. Neydi o? Vallahi aklıma gelmedi ha. Gel bakalım Eneso. Oy oy yerim senin canını. Gel gel. Aman aman, ulti multi açtı, bu sıkıntı şu anda. Çok minyon var etrafta. Sağda solda toparlak minyonlar var. Gel bakayım sen. Gel. Puh. Puh. <laughs> <laughs> Demir attım yalnızlığa. Evet, artık bir noktadan sonra cringe fiesta olmaya başlıyor zaten. O noktadayız şu anda arkadaşlar. Burada ne oluyor ya? Burada sabahtan beri base'e gittim, item aldım geldim ve oy, Gragas'tan fena plays geldi ha. Fena bir plays geliyor Gragas'tan. Devam mı? Devam haberi mi geliyor? Ben okeyim devam etmeye. Peki şurada bir çılgınlık yaptım mı? Gel lan buraya. Ne oluyor oğlum? Niye exhaust var sende? Kanka senin niye exhaust'un var lan zır deli? Manyak exhaust smite oynuyor lan. Demir attım yalnızlığa. Bir daha yazdım. Okey, süper. Olsun diyor. Adamsın. Olsun, haram olsun diyormuş değil mi sonra bir de sıra. <laughs> Komik olurdu aslında. Yone nerede? Oo, Yone biraderim, ne habersin? Nasılsın ya? Hayat nasıl kanka? Anlat bakayım. Şunları bir ye ya. Yok gel. Öldün. Farkında mısın? Farkındaysan öldün. Demir attım yalnızlığa. Yalnız para verdik çocuğa ya. Birileri Togi izlemiş sanki. <laughs> Aa, kim lan o? Kim o Togi izleyen? Şuna tek atabilir miyim? Bir şey diyeyim mi? Ona tek atarım ha. Durur mu acaba? Gel bakayım. <laughs> Please. <laughs> Demir attım yalnızlığa. Gel gel Master, sen de gel ya. Gel oğlum, sana da vururuz. Sıkıntı yok. Oradan skor toplarız. Ne oluyor lan? Fekko ne yapıyorsun? Gel lan. Ultisi var onun. Tık. Yapma. Lucian. Aga ya. Çok üzüldüm. Master istiyorum da Master da onu istediğimi biliyor. Yone Aa, bu olmadı ama. Ne olacak şimdi? 4 tane totem var orada. Gir kanka. Şöyle bir açayım. Bakayım kırmızı mırmızı. Oo. Bu kim ya? Yone attığı toteme bak, ne kadar derin totemliyor. Burada yalnızlığa demir atıyoruz arkadaşlar. Birinin gelmesini bekleyeceğiz birazcık. Ha, buna vururum ha. Yapma bunu be. Yapma bunu Ekko ya. Oo, tam vuracağım diyorum. Bu ne lan? Kaç.
Aa, bizim çocuğa giriyorlar. Oy, oy. Insane flash moves man. Gireriz bu arada. Gireriz bu arada. Aga gireriz. Gel. Tutamadım adamı. Valla önden ben girmem. Adi oynuyorum. Bu çalıya pusacağım ya. Lucian'dan öcümü alabilirsem iyi. Peki. Ooo. Gözlerim. Gragas ve Zed arkadaşlar. Primate'ler ve Smurf'ler. Sıkıntılı Smurf'ler agalar. Sen bir yat. Sen de yat. Ben şöyle bir... Lan yapma be Master Yi. Yapma be Master Yi. İçimde gezdiriyormuş o arada. Fark etmedim adamı. Adamdan güzelce isteyince hayır diyemiyor ya. Çok iyi. O değil de. O değil de. Gel bakayım. Lan bu niye ölmüyor kardeşim? Bu niye ölmüyor? Daha rüzgar hiddeti falan da yaptım be. Yiyorsa gelsinler lan. Yiyorsa gelsinler. Hadi bakayım. Hadi bakayım. O botta Thresh'le split push atmaya benzemez koçum bu oyun. Gerçek erkek baronu baron çıktığı anda alınan barondur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolay. Kelimenin tam anlamıyla kolay. Gel buraya. Ya. Ya oraya buraya çalıları totemlemek ne olmuyor lan o? Keko. Tamam tamam çıkıyorum tamam. Oğlum bana tanklatmayın şunu. Master'ı aldım. Kaçıyorum kaçıyorum. Adamlar full fokus benim üstümde çünkü. Acı bir şekilde fokuslar fark ettiyseniz. O yüzden kaçarak oynuyorum yani. Oh temiz. Çiçek ejderi de aldık. Ay. Gel bakayım. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun lan? Zırto. Ne yapıyorsun lan orada? Gir gir. Gir gir. Lan oğlum la adam beni doğradı, kokoreç yaptı. Ultimi bozdu bir de şerefsiz master ya. <coughs> Ekko burada. Şurada Yone. Gireyim mi lan?
Selamun aleyküm.
Ne oluyor lan?
Oo.
Kim lan bu?
Oo. Kaç. Kaç oğlum. Serikaçış.com. Kaç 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 kaç. Tık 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 tık. Yapma.
Adamlar sadece beni kes. Bak kavga çıktı. Girelim abi. Gel. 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 Var mı lan gerisi? Var mı lan gerisi? Gel. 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 Gel aşağı. Bir şey diyeceğim. Yani bir rahatladım. Oo. Tekme tokat girmiş gibi hissediyorum. Uf, çok rahatladım. Al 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 al. Master Full beni fokusladığı için onunla uğraşmak istemiyorum şu an. Şunu alabilir miyim lan? Alırım ki. Ah güzel. Ne yapıyor lan o? Bana dalmak yerine ejdere döndü. Deli mi oğlum adam? Oha, ne kadar hızlı aldı. Demir attığım yalnızlığa bayağıdır yazmıyoruz lan. Unuttuk ha. Ne yapıyoruz? Giriyoruz mu barona? Hadi girelim. Leona inhibitörü koruyor. Tamam güzel. İnhib sağlam beyler. Leo tutuyor. Rahat. Güzel. Baronu da aldık. Seri, kolay. Zorlanmayacağımız bir baron oldu. Şuraya peki ne diyorsunuz? Orada bir şey yapar mıyız ya? Ben yaparız lan. Yani kullanıyorum oyun bebe. Gel buraya. Gel lan gel, seni alacağım. Ne haber Master? Ne haber oğlum? Aha. Evet. Master ölmemiş ki, ben ilk ölen çocuk Master sandım. Neyse tamam, çok güzel. Tamam. Hem fight kazandık hem inhib sağlam. Leona sayesinde. Teşekkürler Leona. Adam base'de bekliyor, gelen takıma bak. Bizim Leona da inhib tutuyor. Savunma stratejisi. Kanka. GGVP. Evet, 10 numara 5 yıldız über süper cringe bir video içimizde gezdirdiler bir yerden sonra tanıyınca. Umarım beğenmiş, eğlenmiş, keyif almışsınızdır. Yine en az bu kadar saçma fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Müziksiz olanlara öncelik vereceğim. Bunu da önden söyleyeyim. Çünkü artık şu müzik olayını birazcık böyle anladın mı? Artık yani müzik olayı telif çok zorluyor. Telif çok zorluyor. Müziksiz tavsiyeler. Çok daha güzel olur. Haydi bay bay.